Etmediğimiz şeyler yaşattılar. Affedene yazıklar olsun. Cenazesi önümden geçse affetmeyeceğim insanlar var. Uzun lafın kısası ahtır ve her ahın sesini duyan Allah'tır. Sevmediğim yollara hep sevdiklerim için gittim, değmediler. Affetme, katilini affeden her insan tekrar ölmeye mahkumdur. Ben en derin yarayı kıyamam diyenlerden aldım. Beni kötü hatırlayın, sakıncası yok. Çünkü iyi biri olduğumda hep zarar verdiniz. Affetmeyin, sizi sabaha kadar uykusuz bırakıp sizi düşünmeden hayatlarına devam eden insanları affetmeyin. Ben yanındayım.